Hoş geldiniz.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Shino ve bugün
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kaja oynayacağım.
Hepsini ez ve geç.
Evet, Kaja oynayacağım arkadaşlar.
Minyonlar doldu. Tamam.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Kaja'yı az buçuk anlatacağım ama çok çok az anlatacağım. Yani Q'su bir daire içine dönüyor falan. Ya çok çok öğretici olmasını da istiyorum ama ilk defa böyle videomu hiç bilmeyen biri açtığı zaman. Ha, şuradaymış lan. Güzel dövdüm. Kaja'nın ultisiyle flash ulti falan filan bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Oynayacağız bu çarı yani mecbur. Mecbur oynayacağız. Şimdi karşıdaki Y Z'de taş var mı? Var. Beni yakalarsa tokatlar mı? Tokatlar. O yüzden her zaman mesafemizi korumamız lazım bu karakterle.
Geri çekil.
<clears throat> Burayı dörtlemişler. Fakat ben gidemem maalesef. Şu mesafemizi koruduğumuz sürece azar azar döveriz. Ha, öldürecek kadar dövebilir miyiz? Hayır ama. Bu arada iki tane vurdu, yamulduk ya. Y Z adam ya. Sanırım üç mid metası tarzı bir şey yapıyorlar. Angela, Tigreal falan. O eski zamanlardaki gibi bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu kötü oldu ama timingi güzel yaptım ve kaçtım kankiler. Şu farmı almak istiyorum.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Teşekkürler kardeşim.
Kaplumbağaya saldır.
dört level olmama az kaldı. dört level olup Turtle'a gitmek istiyorum. Ee, Kurt da buraya gelmiş gerçi. Şu an burada dört level olmadığım için pek de oyun yapmak istemiyorum ama
İlk kan. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
güzel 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 oynadık olsun. <clears throat> Orada dört level değildim ya. Yani sadece hasar verdim çevrelerinde dolaşıp bu kadar. Gold'a vuracağım. Hiç buraya gitmeyeceğim. Hiç gerek yok çünkü zaten alabilecek güçlüler. Onun yerine Gold'a girmek çok daha iyi olur.
Düşman katledildi.
Zaten Kaja ile Gold'da öne geçince arkadaşlar tuttuğum ölecek. Yuzong arkamdan gelebilir, ulti açabilir, her şeyi yapabilir ama şu Gold'u almaya değer. Bakın ben de onu dövmeye başladım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ee, base atacağım. Farm gelene kadar gelmiş olurum.
Özür dilerim. Düşman katledildi.
Güzel bir solo kill de Brody'den geldi.
Harika oyun.
Uçan kuş Kaja. Çaktırmayın.
Ya yüz onu görürsem bile kule altına falan çekerim.
Takım arkadaşın katledildi.
Şurada olabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Ee, onun amacı da şey sanırım arkadaşlar.
Düşman katledildi.
Beni kule altına veyahut ne bileyim şöyle ortada taşlaştırla yakalamak.
Geri çekil.
Bir tane farma vuracağım. Nerede olduğu ortaya çıkacak zaten. Bakın şimdi.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada değilmiş. <laughs> Oğlum ben ne kör adamım. Adam aşağıya gitmiş. Bendeki info seviyesi çaktırmayın. Yapacak bir şey yok.
Toplan.
Kaja ile oraya gitsem bir şey yapamam. En azından bir ilk item falan çıkayım. Felaket tellalı bitsin. Felaket tellalı bittikten sonrasında zaten bir tık daha böyle tek diyecek pozisyona gelirim. En azından kırılgan karakterler. Angela'yı falan yani. Hmm, burada bir yakalandık. Yakalandık.
Katledildin.
Yapacak bir şey yok. on numara gank attılar.
İyi oyundu.
Good game'imizi de yedik. Güzel. <laughs> Ölürse bir de ben good game atayım.
Düşman katledildi. Harika, harika oyun. Geri çekil. Harika oyun.
Attık vallahi üç kişi. <laughs> Bu good game savaşları çok güzel bir şey arkadaşlar ya.
Geri çekil. Geri çekil.
Bu arada felaket tellalı bitti o arada. Ölürken bitti. Şu an güzel bir fight yapabilirim. Ee, Turtle'a saldırsınlar.
Kaplumbağaya saldır.
Geleni çekerim zaten Helcurt Melkurt. Gerçi Helcurt'ta da şey var ama.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu bir sıçrayla bir tutacağım onu arka. Aha çok güzel.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Oha be, çok vurdun kanki çok.
Seri katil.
Gel istersen.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Harika oyun.
Oyun sonu güzel şeyler yapacağıma inanıyorum ama şu anlık pasifim. Farmım güzelmiş lan. yüz on adam ya. Çıkıyor. Aa, büyü direnci çıkmaya başlamış. Görmedim mi orada olduğunu?
Takımın bir kule yıktı.
Ah var ya, ah sıçrama atmamış olacaktım. Seni kule altına kadar çekerdim.
Toplan.
Aha gelmişler yine. Ya kardeşim ne istiyorsunuz benden ya? Gitmiyorum oraya.
Düşman katledildi.
Dönüyorum. Bana ne? Ne kaybederim? En azından ölmem.
Geri çekil.
Görmüyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Tam bana gelmemişti.
Toplan.
<clears throat>
Seri katil.
Çok güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Koşuyorum oraya. Umarım yetişirim ya. Gerçi yetişsem de ne yapacağım ki orada? Şey yaparız, dürtükleriz. Dur Yuzong burada. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Düşman seri katile bağladı.
Ya Allah'ım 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 ya. O Angela ölmedi.
Geri çekil.
Çok kötü yakalandık ya.
Düşman katledildi.
Güzel hasar Brody'den. Harika tamamladılar ya, olsun.
Buraya kadar. Kana susamış. Geri çekil.
Olsun olsun. Sıçram olaydı orada. Güzel bir pozisyon yaratabileydim iyiydi. Support kaja gibi olduk ya. Olsun. Yine erken saatlerde gelen uyku merasimi. Angela'yı bir tutup çeksem mi ya? elli kere söyledim, bir kere yapayım artık şunu.
Durdurulamıyor.
Support kaja. <laughs>
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Tek korkumuz Tigreal. Bu arada mide alabiliriz. Üstteki fight'a da gidelim.
Ezip geçti. İkide iki.
Ne olur kill alayım ya.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ama bizi böyle döve döve var ya.
Bir düşmanı katletti. Üçte üç.
Aha lan kill aldım. Arkadaşlar kill aldım.
Rakip katledildi.
Bu çar kill alabiliyormuş. Rabi güzel flash ulti yaptı bu arada. Çaktırmayın. Tabii efendim bu aralar gergin ya. Kardeşim benim. Herkesin oluyor öyle özel dönemleri arkadaşlar. Yargılamayın onu da yani.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Evet. Aşağıda Brody'yi yakalamışlar. Koş oğlum.
Düşman katledildi. Harika oyun.
Sırf var ya Tigreal'in ultisini bozmak için de. Aslında orada Angela'ya fokusladım da niye onu çekti onu da bilmiyorum.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Öldü valla.
Katil.
Taş aşırı atsa ben ölmüştüm.
Harika oyun.
Atmadı, o öldü. Helcurt'u kışkırtıyoruz. <laughs>
Bir kuleyi yıktın.
Ama bir şey diyeceğim. Bir kill alayım da bari bir artı bir kill onunla tamamlayayım maçı ya.
Harika oyun.
Bir de hiç flash ulti falan atamadım. Bunları yapmak istiyorum.
Geri çekil.
Ultime az bir süre kaldı. Nereye gitti ki bu çocuk?
Saldır!
Ama dibime gelmezseniz flash ulti falan yapamam ki size. Güzel hasar vurdum lan Tigreal'e.
Savaş büyüsü beklemedi. Lord'a saldır. Lord'a saldır. Bir düşmanı katlettin.
Şükür ben de kill attım ama hayatınızda gördüğünüz en yamuk ulti. <laughs>
Harika oyun. Kule altına girmeye hazırlan.
Base'leyeceğim ya. kırk saniye var ultime. Sonunda skorum düzeldi. Harikayım, süperim, müthişim. Akıllı asa adalet kristali tamamen teklemek üzerine oyun sonu ama şu anlık karşı tanki olmadığı için onlardan başlamadım. Farkındaysanız adam akıllı bir A P direnci çıkan yok.
Takımın lordu katletti.
Helcurt Clint falan. Hasarım güzel. Seken hasar bile on numara. Sıçra ulti denemesi yapacağım ama nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Bana yaklaşmadıkları sürece yapamam.
Ulti hazır değil.
Böyle bir anda yakalamam gerekiyor ya birini. Lord gelmeden. Bir anda sıçrayla önce atlayıp ondan sonra bir şey yapsam.
Takımın bir kule seri katil.
Bahsettiğim buydu işte. Attık bayağı bir arkaya.
Kana susamış.
Bak, güzel deneme bu arada. Yani gayet güzel bir denemeydi ama maç bitti arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşımın eline sağlık. Güzel bir kaja videosu oldu. Pek pek fightlarda kill alamadım böyle. Bayağı bir öne geçemedim ama olsun. Az buçuk kaja nasıl oynanabilir? on bir asistle sekiz nokta üç. <laughs> Güzel maçtı. Takım arkadaşımın eline sağlık. Kalın sağlıcakla.